Sürpriz son. Çok satanlardan bir sürü roman yazmış David adında ünlü bir yazar vardı. Bütün edebiyat eleştirmenleri olayları 180 derece döndürüp sürpriz sonları yazma şeklini övmüştü. Her gün bir ton hayran mektubu geçiyordu eline ve bazı yeni yazarlar yazılarının paylaşacağı umuduyla ona el yazısı metinlerini gönderiyordu. David hayranlarının mektuplarına cevap verirken zevk alsa da amatör yazarların fikirlerini çalmaktan daha çok zevk alıyordu. Eğer korku hikayeleri konusunda güzel fikirlere sahip bir yazıya denk gelirse bunu kendi kitaplarında kullanıp asıl yazarı kitabında belirtmeyi reddederdi. Ardından hırsızlığını saklamak için yayın endüstrisindeki bağlantılarını kullanır ve asıl yazarın ileride hiçbir kitabının paylaşılmamasını sağlardı. Bir gün David posta kutusunda yeni bir kitap nüshası buldu. Güzel bir kapağı vardı. İlk bölümü okudu ve hikayenin nasıl biteceğini bildiğini hissetti. Okumaya devam ettiği sırada hikayenin finalindeki sürpriz sonu daha iyi tahmin ediyordu. Saat geç olmuştu. Ama haklı olup olmadığını görmek için okumayı bitirmek istiyordu. David kitabı bitirmek üzereyken sondaki birkaç sayfanın birbirine yapışmış olduğunu gördü. Daha fazla okumak için heyecanlı olduğundan sayfaları ayırdı. Acayip derecede yorgun hissediyordu ama okumaya devam etti. Nihayet kitabın sonuna gelmişti. Tam da tahmin ettiği gibi konu 180 derece dönüş yapmıştı kitabın sonunda. Karısı yan odada intihar ederken adam kendini asmıştı. David bu fikri çalıp sonraki kitabında kullanmak için beynine not aldı. Ardından son yazısının altında yazarın karaladığı küçük bir el yazısı olduğunu fark etti. Şöyle yazıyordu. Bu kitaptaki fikirleri çalacağını zaten biliyorum. Biliyorum çünkü aynı şeyi sana en son nüsha gönderdiğimde de yapmıştın. O kitabı kendi adının altında paylaştın ve benim adımı kaynak olarak belirtmedin bile. Her şeyimi aldın ve beni yayın evinde kara listeye soktun. Artık hiç kimse kitaplarımı kabul etmeyecek ve artık yazdığım hiçbir şeyi bastıramayacağım. Sen benim hayatımı mahvettin ve şimdi intikamımı alacağım. Burayı okuyabilmek için önceki sayfaları ayırmak zorunda kaldın değil mi? O sayfalarda bir zehir vardı. Açık olmam gerekirse arsenik. Yorgun hissediyor musun? Bu çok normal.
Arsenik zehirlenmesinin bir yan etkisi. Yakında kalp atışların yavaşlayacak ve sonunda tamamen duracak. Ambulansı aramaya tenezzül etme. Onlar varmadan ölmüş olacaksın. Spot lambaları altında yeterince kaldın. Elveda David. Bazen sürpriz sonlar tahmin edilmeyecek kadar tehlikeli olabiliyor.